Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Xiaomi bir telefon kullanıyorsanız bu telefonu hangi ayarlarda kullanmanız gerekiyor? En iyi verim için hangi ayarları açık tutmanız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. 50.000 abone hedefim bulunuyor. Destek olmak amaçlı videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz fazla oyalanmadan hemen başlayalım. Xiaomi telefonlar potansiyeli çok yüksek telefonlar. Gerek özelleştirme noktasında gerek performans noktasında birçok şey yapabiliyorsunuz. Sizin elinizi kolunuzu bağlamıyor. Xiaomi sizi telefonlarında tamamıyla özgür bırakıyor. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Kapasitesi bu denli yüksek bir cihazda ne gibi ayarlar cihazınızın performansını yükseltir, ne gibi ayarlarla cihazınızdan daha iyi verim alırsınız, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Xiaomi bir telefon kullanıyorsanız ve sizin için batarya performansı aslında çok da önemli değilse yapmanız gereken en önemli ayarlardan bir tanesi kesinlikle ayarlardan pil bölümüne gelmek. Pil bölümüne geldikten sonra kullanım profilinizi performans moduna almanız. Performans moduna aldığınız zaman ne oluyor? Telefon batarya performansını önemsemiyor. Batarya performansının iyi olması için ek bir mesai harcamıyor. Performans modunu aldığınız zaman tek amacı cihazı son derece performanslı çalışmak oluyor. Bu da alt sınıf veya orta sınıf bir Xiaomi cihaz kullanıyorsanız kullanıcı deneyiminizi olumlu yönden ciddi anlamda etkiliyor. Zaten bana sorarsanız Xiaomi telefonların batarya performansı gayet iyi olduğu için performans profilinde kullanmanız size çok bir eksik getirmez. Örneğin dengeli moda aldığım zaman bana 14 saat 28 dakikalık bir pil kullanım süresi vaat ediyor. Performans modunu aldığım zaman da 13 saat 45 dakika. Çok aman aman bir fark olmuyor. Bence performans modunda kullanmak verim alma açısından en mantıklı özelliklerden bir tanesi. İkinci özelliğimiz animasyon hızı. Animasyon hızını nasıl ayarlayabiliriz? Şimdi bunu göstereceğim. Ayarlamak için ayarlar bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra ana ekranı bulup ana ekranın içerisine giriş yapıyoruz. Ve karşımıza burada animasyon hızı çıkıyor. Animasyon hızını isterseniz rahat, isterseniz dengeli, isterseniz de hızlı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Benim burada tavsiyem kesinlikle hızlı olarak kullanmanız. Rahata aldığınız zaman animasyonlar çok smooth bir şekilde çalışıyor ve animasyonlardan kaynaklı uygulamalara giriş çıkış yaptığınız zaman veya temel olarak sosyal medyada gezindiğiniz zaman veya arayüzünü kullandığınız zaman size biraz yavaş hissettirebiliyor. Çünkü animasyonlar yavaş çalışıyor. Animasyon hızını hızlıya aldığınız zaman kullanırken çok rahat bir şekilde fark ediyorsunuz ki animasyonu hızlı yüklüyor. Hızlı bir şekilde uygulamaları açıp kapatabiliyorsunuz. Animasyonlar sizi fazla oyalamıyor. Bu yandan gayet güzel bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Bir de ben hiç animasyon görmek istemiyorum derseniz bunun için ayrı bir özellik bulunuyor. Ayarlardan ek ayarlar diyoruz. Ardından erişilebilirlik bölümüne geliyoruz. Erişilebilirlik kısmından hemen görüş kısmına gelip animasyonları kaldır diyoruz. Bunu yaptığımız zaman cihazımız bize animasyon göstermiyor. Hemen hızlı bir şekilde yapmak istediğiniz işlemi animasyon olmadan çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Animasyonların olmaması gerek işlemci gerek de grafik belleği açısından gayet iyi bir şey. Animasyonlar hem işlemcinizi hem de grafik belleğinizi bir miktar yorabiliyor. Bu da tabii ki batarya performansına da olumsuz etkiler sunuyor. Benim tavsiyem ya ana ekrana gelip buradan hızlıya almanız ya da erişilebilirlikten tamamen devre dışı bırakmanız. En önemli şeylerden bir tanesi tabii ki de Xiaomi'lerin saçma sapan reklamları. Bundan kurtulmak için ne yapmanız gerekiyor? İlk başta tavsiyeleri göster bölümleri bulunuyor belli uygulamaların içerisinde. Mesela ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra ana ekran diyoruz. Ana ekrandan en aşağı indiğimizde karşımıza tavsiyeleri göster diye bölüm çıkıyor. Bu tavsiyeleri gösterden kastı reklamlar. Tavsiyeleri göster açık olduğu zaman Karşınıza bazen böyle abuk subuk oyun olsun, telefon olsun farklı farklı reklamlar çıkabiliyor. Bu da telefonu kullanırken ister istemez biraz moral bozukluğu yapıyor. Sürekli reklamlarla karşılaşmak hoş bir durum değil. Ana ekrandaki tavsiyeleri gösterip kapattığınız zaman ana ekranda artık karşınıza reklamlar çıkmayacak. Tabii ki telefonunuza virüs bulaştıysa ve sürekli virüs reklamlar çıkıyorsa bunları engellemiyor. Sadece cihazın kendi temelinde bulunan reklamları engelliyor. Sistem uygulamaları yazıyorum. Sistem uygulama ayarlarına girdiğim zaman karşıma birçok seçenek çıkıyor. Mesela müziğe gireceğiz. Burada da aynı reklamlar karşımıza çıkabiliyor. Bakın burada ek ayarlarda ne yazıyor? Reklamları göster, çevrim içi önerileri göster, kişiselleştirilmiş önerileri göster. Bunlar açık olduğu zaman siz müziklere girdiğiniz zaman sürekli karşınıza abuk subuk reklamlar çıkıyor. Bu da insanı rahatsız eden detaylardan tabii ki bir tanesi. Ben reklamla karşılaşmak istemiyorum mesela. Bu ayarlar açık olduğu zaman ister istemez karşınıza çıkabiliyor. Ne yapıyoruz? Müzik diyoruz, geliyoruz. Reklamları göster falan. Hepsini kapatıyoruz. Çevrim içi içerik hizmetlerini de kapatıyoruz. Eğer çevrim içi bir özellik kullanmıyorsanız, tabii ki kullanıyorsanız kapatmayın. Tamam diyoruz ve artık işimiz bitiyor. Böyle tek tek bakarsınız hangisinde reklam şeyleri var. Ona göre siz ayarlarsınız. Mesela burada yok. Ondan sonra ses kaydediciye bakalım. Burada da yok. Yerde bulunuyor. Birçok yerde bulunmuyor. Mesela güvenlikte de var. Güvenlik kısmına gelip tavsiyeleri alın diyor. Tavsiye istemiyorsunuz falan. Bunlar önemli şeyler. Bunları isterseniz kapatabilirsiniz. Kapatırsanız daha iyi bir deneyim alırsınız. Kullandığınız Xiaomi cihazın ekran performansından çok fazla memnun değilseniz, eğer ekranın size soluk geliyorsa bunlar için de çeşitli ayarlar bulunuyor. Nasıl yapacağız derseniz hemen göstereyim. Ayarları açıyoruz. Ekran kısmına giriyoruz. Ekran kısmına girdikten sonra karşımıza bazı seçenekler çıkıyor. Kullandığınız cihazın ekran yenileme hızı eğer 60 Hz'den yukarıyı destekliyorsa 90 olur, 120 olur, 144 olur fark etmez. Mutlaka yenileme hızını en üst seviyeye çekmenizi tavsiye ediyorum. Düşük hertzlerde kullanım cihazın ekran performansını çok fazla düşürüyor. Yani kullanırken çok kasıntı bir ekran görüyorsunuz. Ancak yüksek hertz aldığınız zaman çok daha kaliteli iyi bir ekran görüyorsunuz ve kullanım zevkinizi, ekran deneyiminizi arttırıyor. Bu yüzden cihazınızda bulunan en üst yenileme hızını kullanmanızı tavsiye ediyorum. En önemli nokta da burada renk şeması. Renk şeması neden önemli? Biliyorsunuz ki birçok telefon fabrikasyon olarak geldiği zaman ekranı biraz soluk olabiliyor. Renkleri biraz soluk gösterebiliyor. Bunun için belli başlı üreticiler ayarlar bölümüne özelleştirebilir seçenekler ekliyor. Mesela bu telefonda 3 tane mod var. Canlı, doygun ve standart olarak. Standarda tıkladığım zaman ekran nasıl soluklaştığını görebiliyorsunuz. Aslında bu telefonunuzun ekranın kalitesi olduğu anlamına gelmiyor. Sadece birkaç ayar eksik olduğu anlamına geliyor. Bunu da siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz zaten. Canlı modda bakın renkler bu şekilde gözükürken doygun modda bu şekilde gözüküyor. Doygun moda aldığınız zaman gerek sosyal medya kullanımında, gerek oyun kullanımında, gerek de gündelik bazı uygulamaların kullanımında çok fazla farkını hissettiriyor. Daha canlı, daha net bir ekran karşınıza çıkıyor. Canlı modda kullandığınız zaman ekran çok soluk, böyle renkler sanki yokmuş gibi hissettiriyor. Bu yüzden mutlaka doygun modu almanızı tavsiye ediyorum. Son zamanlarda telefonlara güncellemelerle bellek uzantısı özellikleri eklendi. Bellek uzantısı nedir? Bellek uzantısı telefonun dahil depolama alanından belli bir miktar çalarak RAM olarak kullanır.
Zaten burada da yazıyor. Depolama alanını kullanarak ek RAM oluşturur. Telefonunuzda 8 GB RAM varsa ve dahil depolama alanında 128 GB ise eğer o dahil depolama alanından 8 GB alıyor. Artık dahil depolama alanınız 120 GB kalıyor ama o 8 GB'ı RAM olarak kullanıyor. Tabii ki bu fiziksel bir RAM kadar performansı çalışmaz, çok fazla faydasını görmezsiniz. Ancak ortalama olarak telefon zorlandığında, RAM'e çok yüklendiğiniz zaman işinizi görecektir, gününüzü kurtaracaktır. Telefonunuzun ayarlarından ek ayarlara geliyorsunuz. Bellek uzantısına gelip en üst seviyeyi seçiyorsunuz. Seçtiğiniz zaman 8 GB dahil depolama alanından çalıyor ve bunu RAM olarak kullanıyor. Diğer bir detay için güvenliğe girmemiz gerekiyor. Bu zaten bütün Xiaomi telefonlarda bulunuyor. Burada karşımıza birçok seçenek çıkıyor. Birincisi güncellemeler. Uygulamaların güncel olması sizin için çok önemli. Ne kadar güncel kullanırsanız o kadar üst seviyede performans alırsınız. Bu güvenlik uygulaması aracılığıyla cihazınızda hangi uygulamalar güncel, hangileri değil görebiliyorsunuz. Tabii ki bu sadece Xiaomi'nin kendi store uygulamasını gösteriyor. Ayrıca Play Store'dan indirdiğiniz uygulamaları görebilmek için Play Store'u açıyorsunuz. Buradan uygulamaları ve cihazları yönetin diyorsunuz. Güncellemeler burada gözüküyor. Mesela şu anda 13 tane güncelleme bekliyormuş. Bunların hepsini yaparsanız cihazınızdan daha stabil, daha iyi bir performans alırsınız. Tekrar güvenlik bölümüne geldik. Burada birçok seçenek var. Burada birçok özellik de kullanabiliyorsunuz. Ama bizim buradaki amacımız ne? Temizleyici mesela. Temizleyiciye geldik. Burada arka planda cihazın ön belleğini yoran birçok belgeyi, veriyi tespit ediyor ve 838 MB'lık mesela bir çöp dosya buldu. Bu telefonun arka planda sürekli RAM'ini, işlemcisini kullanıyor. Temizle dediğiniz zaman telefonunuz rahatlıyor ve performansı ciddi oranda yükselebiliyor. Burada karşımıza bir de hızı arttır, hafızayı temizle çıkıyor. Buna da tıklıyoruz. Burada da cihazın arka planında çalışan uygulamalar cihazı yormasın diye onları kapatıyor ve hızı arttırmaya yönelik bir davranış gerçekleştiriyor. Bunları ara sıra yapmanız sizin cihazınız için çok önemli. Mesela az önce 5 GB'a yakın bir RAM kullanıyordu. Şu an 4.1 GB'a düştü. Bu cihazınızın performansı için çok önemli. Az önce anlattığım bütün maddeler performans ve ekran odaklıydı. Şu an anlatacağım şeyler tamamıyla kamera odaklı. Bir Xiaomi telefon kullanıyorsanız o kullandığınız Xiaomi telefon kamerasından nasıl bir verim alabilirsiniz, ne kadar verim alabilirsiniz bunu göstereyim. Kamera kısmına giriyorum. Kamera kısmına girdikten sonra karşıma zaten normal kamera menüsü çıkıyor. Eğer bir fotoğraf çekiyorsanız ve arka planda çok fazla ışık varsa, güneş varsa, işte yüksek bir ışık varsa mutlaka kullandığınız Xiaomi cihazda HDR özelliğini açık tutmanızı tavsiye ederim. HDR açık tuttuğunuz zaman hem arka plandaki parlaklığı azaltıyor hem de ön planda bulunan cisimle arka plandaki parlaklığı dengeliyor. HDR'ın burada önemi çok fazla. HDR'ı mutlaka açık tutmanızı tavsiye ediyorum. HDR'dan daha önemli bir şey var mı derseniz tabii ki de var. Yapay zeka. Yapay zeka AI olarak burada belli zaten. Yapay zekayı açtığınız zaman ihtiyaç duyduğu anlarda kalitesi soluk bir fotoğraf çektiği zaman devreye giriyor ve o fotoğrafın kalitesini yükseltmeye çalışıyor. Renklerini güzelleştirmeye çalışıyor. Bu da HDR ve yapay zeka çok önemli detaylar. Mutlaka bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir de görmüş olduğunuz gibi benim cihazımda şu anda ekranda kılavuz çizgileri bulunuyor. Kılavuz çizgileri çok önemli. Kılavuz çizgileri hem videoda hem fotoğrafta çok önemli bir detay bence. Çünkü mesela bir cismin fotoğrafını çekeceksiniz, ortalamak istiyorsunuz. Ancak kılavuz çizgisi olmadığı için hangi tarafın orta olduğunu net gözünüz çıkaramıyor. Açmak için 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Kılavuz çizgilerini aktif ediyorsunuz ve kılavuz çizgilerinde burada seçenekleri var. İstediğiniz gibi kılavuz çizgilerini ayarlayabiliyorsunuz. Hani Dar, geniş, yuvarlak veya farklı farklı ayarlar bulunuyor. Ben stabil ayarda, normal ayarında kullanıyorum. Güzel fotoğraflar, güzel videolar çekmek için bence kılavuz çizgisinin açık olması fazlasıyla şart olan bir özellik. Diğer bir özelliğimiz için tekrardan 3 çizgiye tıklıyoruz. Ayarlar bölümüne giriyoruz. En aşağı kaydırdığımız zaman burada karşımıza titreşim önleme çıkıyor. Titreşim önleme normalde telefonu aldığınız zaman 50 Hz olarak geliyor. Sizin bunu otomatiğe almanız gerekiyor. Otomatiği neden almanız gerekiyor? Diyelim ki bir video çekiyorsunuz veya bir fotoğraf çekiyorsunuz. Ancak kameranın yenileme hızıyla çektiğiniz ortamdaki ışığın yenileme hızı aynı değil. Bu yüzden kamera titreme yapabiliyor. Işıkta titremeler gözükebiliyor. Bu yüzden 50 Hz'den mutlaka otomatiğe çekin ki o titremeleri otomatik olarak azaltmaya çalışsın. Kamera hertzini de diğer ortamdaki ışığa göre ayarlayabilsin. Diğer ayarımız için de biraz yine üste çıkıyoruz. Karşımıza burada otomatik gece modu çıkıyor. Otomatik gece modunu ben Xiaomi telefonlarda mutlaka kapatmanızı öneriyorum. Otomatik gece modu açıkken karanlık bir ortamda veya loş ışıklı bir ortamda fotoğraf çektiğinizde otomatik olarak gece modunu devreye sokuyor ve 3 saniye boyunca telefonu sabit tutmanızı söylüyor. Hareket ettirmemenizi söylüyor. Hareket ettirince ne oluyor? Telefon fotoğrafı bulanık çekiyor. Aslında bu özellik açıkken sizin sabit durmanız gerekiyor ama çoğu zaman mesela hareket etmeniz gerekebiliyor ve eliniz titreyebiliyor. Gece fotoğraf çekerken veya loş ışıkta fotoğraf çekerken bu özellik açık olduğu için direkt fotoğrafı çekmiyor. 3 saniye bekliyor. Siz de o 3 saniyede telefonu az bir şey hareket ettirdiğiniz zaman berbat, bulanık bir fotoğraf ortaya koyuyor. O özelliği kullanacağınıza zaten burada gece modu bulunuyor. Hani illa gece moduyla fotoğraf çekmek istesem fotoğraflardan geceye kaydırırım. Gelirim gece fotoğraf çekerim. Bakın sabit tutun diyor ve çekti. Tabii şu an ışık yüksek olduğu için fazla bekletmedi. Demek istediğim burada ayrı bir gece modu zaten bulunuyor. Otomatik olarak açık olmasına gerek yok. Fotoğraflarınızın çözünürlüğü düşmesin. Tekrardan ayarlarına giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra burada fotoğraf kalitesi karşımıza çıkıyor. Telefonu sıfır aldıysanız mutlaka bu değer standart olarak geliyor. Hiçbir zaman şaşmıyor. Yani benim aldığım bütün telefonlarda mutlaka fotoğraf kalitesi standart olarak geldi. Sizin bunu yüksek yapmanız lazım. Standart yaptığınız zaman fotoğrafın kalitesi zaten burada da belirttiği gibi düşük çıkıyor. 3 seçenek var. Düşük, standart, yüksek. Düşük ve standartı ne için kullanabilirsiniz? Daha az boyut kaplasın, yani daha az depolama alanından yesin diye kullanabilirsiniz. Ama ben fotoğrafa önem veriyorum. Kaliteli fotoğraf olması lazım diyorsanız mutlaka bunu yükseğe çekin. Yükseğe çektiğiniz zaman fotoğraflarınızın kalitesini arttığını zaten fazlasıyla hissedeceksiniz. Diğer bir özelliğimiz video kamerası ile ilgili. Xiaomi'nin orta segment cihazları, hatta bazı üst segment cihazları 4K 30 FPS üstünde çekim yapamıyor. Yani 4K 60 FPS çekim yapamıyor. 4K kalitede çekmek evet önemli. Hani bazı videoların kalitesinin çok yüksek olmasını istiyorsunuz falan ama telefonunuzda eğer 4K 60 FPS desteği yoksa benim tavsiyem kesinlikle 1080p 60 FPS çekmeniz. Neden derseniz 1080p 60 FPS çektiğiniz zaman zaten kalite düşük çıkmıyor. Kalite yine çok yüksek ancak siz kalkıp da biraz daha kaliteli olsun 4K 30 çekeyim derseniz bu sefer kaliteyi yükselteyim derken videonun akıcılığından feragat ediyorsunuz. 30 FPS düşük bir FPS değeri. Düşük bir FPS değerinde video çekmek Videonun çok kasıntı, çok böyle dona dona çekilmesini sağlıyor. Donup kasan bir video çekmek istemiyorum derseniz mutlaka 1080 60'ta çekin. 4K 30'da çektiğiniz zaman görüntü çok donuk oluyor. Mesela zaten fark ediliyordur geçişlerde falan sağa sola çevirirken fazlasıyla hissediliyor. Eğer cihazınızda 4K 60 FPS desteği yoksa mutlaka 1080 60'ta çekmenizi tavsiye ederim. Videom bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştım. Videom hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.